Güçlü insanlar affeder. Akıllı insanlarsa görmezden gelir. Bu kadar evrensel olarak tanınmak ve yine de bu kadar yalnız olmak çok garip. Asla bakabileceğiniz bir şeyi ezberlemeyin. Örnek, öğretmek için başka bir yol değil, öğretmek için tek yoldur. Sınırlarımızı kabul ettiğimizde onların ötesine geçebiliriz. Servet deniz suyu gibidir. İçtikçe daha çok susarız. Ve aynı şey şöhret için de geçerlidir.